Evet, sabahtan beri ödümüzü patlatan işte <laughs> neydi, titan böceği?
Uyurken yakaladık.
<laughs> Aklımızla oynayan titan böceğini şu an yakından çekiyoruz. Yani elim de üstte. Kendi de şu an yakın kadraja giriyor. Ayakları çok ilginç. Ben hayatımda böyle bir böcek görmedim. Resmen yürürken o kadar güçlü ki yürüyüşlerini, adımlarını hissedebiliyorum. O kadar yani. Ve kendine çıkacak yer arıyor. İnşallah da sabaha kadar da çıkmaz.
Kafanı çevir o zaman.
Ve şöyle bir şey fark ettim. Karanlık olduğunda yani geceyi biliyor, gündüzü de biliyor. Öyle söyleyeyim. Lambayı açtığımızda ise genleşiyor. Nasıl bir insan genleşir? O şekilde genleşiyor. Enteresan bir şekilde. Elini bacağını açıyor, antenlerini siliyor. Çok değişik. Gerçekten değişik bir varlık. Yani ödüm kopuyor şu an video çekerken. <laughs> Bir yerden bir boşluk bulup da <laughs> çıkacak diye. Gerçekten ödüm kopuyor. Yani yaklaşık boyut olarak belki 5-6 santim civarı. Antenleri de 7-8 santim civarı. Belki daha da büyük olabilir, bilmiyorum. Yani parmak yapısı çok değişik. Uçlarındaki bir kuş tırnağı gibi düşünün. Ya da böyle kancalı kancalı değişik bir varlık. Gerçekten çok değişik.
Uyutmadı ya.
Sabahtan beri gerçekten bizi malamat etti. İlk defa böyle bir böcekle karşılaşıyoruz. Görünüşü, yüzü aynı arıya benziyor.
Niye bana baktı acaba?
<laughs> Senden <laughs> nefret ediyor demek ki. Şu an geziniyor, içeriği anlamaya çalışıyor. Hafif boşluklar var. Ölmesin diye sabah Orman Bakanlığı'ndan gelecekler.
Ne oluyor lan buna?
Ve çıkarttığı ses demek buymuş Aras.
Nasıl yani?
Cik diye bir ses duydum. Şu keşke şu kısmını tam netleşse.
Yani hazin bekleyişli şeyimiz çok şükür bitti.
Bunun gözleri var ha, bana bakıyor bu da.
Saat şu an 3.30. Sabahın 3.30'u ve sabah 8'de gelip alacaklar. 8.30'da. Bildiğin sanki maske takmış bir insan gibi ya. <laughs> Çok enteresan bir yüz hattı var.
Gaz maskesi öyle.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Gaz maskesi gibi, evet. Korku filmlerindeki gaz maskesi gibi. Gerçekten çok değişik. Şu an titreşimlerle dışarıya çıkmaya çalışıyor.
Şöyle niye gidiyor şöyle?